Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bu videoda maalesef çok edit yapamayacağım. Yani biraz aceleye gelmiş bir video olacak. Çünkü abi saat 9'da bir konser var. Ayıptır söylemesi. Tirat konserine gidiyorum. Motive, Şehinşah, No 1 falanlar filanlar var. Bu arada ekranda görüyorsunuz yani Jahrein'i ben takip ediyorum. Çok yayınlarını full izlemesem de Jahrein'in ben Twitter'daki siyasetle alakalı paylaşımlarını çok beğeniyorum. Yani yakından takip ediyorum. Normalde Twitter hiç kullanmam. Bilmem, anladın mı? Ama Jahrein için bakıyorum. Yani şimdi bakalım nasıl bir rap şarkısı çıkartmış. Yani biliyorum ironik böyle dalga tarzı bir şarkı çıkaracağını zaten belliydi. Bak girişte abi direkt yataktan başlıyor ve kapak fotoğrafında yani yorum yapmak istemiyorum. Arada böyle şeylerin de olması gerekiyor arkadaşlar. Yani sürekli insanlar ciddi bir şekilde disleşiyorlar. Twitter üzerinden kavga ediyorlar. Ama arada bu şekilde böyle eğlenceli dislerin de olması bence güzel yani. Renk katıyor piyasaya diye düşünüyorum. Umarım daha fazla çoğalır diyorum arkadaşlar. Bu arada isteyen de like atsın. Zorla like at falan demeyeceğim. İsteyen bırakıyorum. Tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım Jahrein nasıl bir şarkı çıkarmış.
Gözümü bir açtım kontra sikmiş kahvaltı et.
Hassiktir. Gereksiz yükseldim herhalde.
Gözümü bir açtım kontra sikmiş kahvaltı ettim yine beni sikmiş sesimi tanımadım sensi de sikti. Hepsi de sikmiş bici bici ezel instada sikti rapçilerin bana kalkıyor sikleri artık sikmeyin.
Oha. Ya kankalar şimdi Ezhel de benim en sevdiğim sanatçı arkadaşlar. Rapçi bile demek istemiyorum. Ama böyle laf atılınca ister istemez bir hoşuma gidiyor yani. Ben de anlamadım yani. Herhalde bende bir sıkıntı var arkadaşlar. Ya da çok ciddiye almıyorum. İkilemde kaldım. Hoşuma gitti. Güzel bir giriş. Yani ses tonlamasını beklemiyordum. Ben böyle düz bir şekilde okuyacak diye düşünüyordum da. Adam resmen yani mimikleri olsun. Devam edelim.
Sesimi tanımadım sensi de sikti. Hepsi de sikmiş bici bici ezel instada sikti rapçilerin bana kalkıyor sikleri artık sikmeyin. Evimden çıktım sızlıyor kalçam çok siktiler ya kalmadı derman bakmıyor. Köpeklerim de karımda yüzüm kalkmıyor yerden utançtan kontra sikmiş. Ne yapacağım şimdi?
<laughs> Yalnız bir günde böyle bir iş yapmışlar. Tabii çok da bir numara yok da klipte. Hani eğlence böyle parodi tarzı. Yani Jahrein'den de böyle bir şey beklenirdi. Yani adamın ciddi ciddi bir diss çıkaracak hali yok. Yani değil mi? O konuda bir yeteneği yok adamın. Yani mecbur elinden geldiği kadarını yapmış. Bir yorumları da merak ediyorum. Sizler ne diyeceksiniz? Merak ettim yani.
Abi hayırdır?
Kontra sikmiş.
Abi yapma.
Kontra sert sikmiş.
Abi vallahi abi gel.
Vallahi. Eyvallah. Çok kötü sikti be abi.
Gel abi.
Çok iyi.
Aşağılık rapçiler hepsi lafta, her şarkı çıkaran beni bir
Oha, beat switch. Oha.
Aşağılık rapçiler hepsi lafta, her şarkı çıkaran beni bir tartar. Sözleri sen mi yazıyorsun emin bile değilim, ufak sik fısıltısı kontra. Katlan 2-3 eleştiri duysan ağlayacaksın ve sesin cırtlak. Kulağımı siker o ufak sikin anca afaki lafım ve
Ya bu ciddi tavır olmamış ya. Jahrein'in böyle daha troll şekilde okuması daha iyiydi. Böyle ciddi bir tavra girmiş ya. Çok böyle olmamış gibi ya. Değil mi? Bilmiyorum, çok ciddiye almazdım ben açıkçası.
şarkı çıkaran beni bir tartar. Sözleri sen mi yazıyorsun emin bile değilim, ufak sik fısıltısı kontra. Katlan 2-3 eleştiri duysan ağlayacaksın ve sesin cırtlak. Kulağımı siker o ufak sikin anca afaki lafım ve beyninde AFK. Ağzına alırsan ismimi eline alırsın. Kendini tanrı sanarsan sikerim o rüyadan uyanırsın. Değerli iki kelime konuş çık karşıma belki arınırsın. Şarkın dinlenmeyince adımı anar yeniden tanınırsın.
Arkadaşlar bilmiyorum ya, benim bir hoşuma gitti ya. Valla ne kadar sevdiğim rapçilere laf söylese de ben o kadar da fanboy değilim arkadaşlar. Çünkü bu rapçilerin fanboy olmayın arkadaşlar. Yorumlarda görüyorum. Sagopa Kajmer videomda diyorum ki ben bunu arkadaşlar herhalde tekrardan dinlemem. Aslında bir tavır değildir. Gündelik hayatınızda bir şarkı dinlerseniz hani beğenmezseniz bir daha dinlemezsiniz değil mi? Aslında ben de onu belirtmiştim ama çok fanboy var. Yani parayı onlar kazanıyor arkadaşlar. Gündelik hayatınızı bir kenara bırakın. Varlığınızdan bile haberi yok. Üzücü kısım da burası. Bu yüzden annenizmiş gibi, babanızmış gibi taraf tutmanın bir anlamı yok. Daha çok yabancı isimleri dinlerken bazı insanların bu tarz böyle laf yatıştırmasını da anlayamadım. Hani buna da bir değinmek istedim. Yani yabancı rap dinliyorum kankalar. Bunu açıklamam bile saçma biliyorum ama yorumlarda görürseniz benim yerime cevaplayın. Teşekkür ediyorum. Ben bir yorumlara bakmak istiyorum. Rapçiler disleşiyor diye oturduk. Tüm kitle Jahrein'den diss bekliyoruz. Geldiğimiz hale bak. Yani kankalar çok ciddiye almayın ya. Jahrein'den de bu tarz bir iş geleceğini zaten biliyordum yani. Ben kendi adıma konuşayım, biliyordum. Söylemiştim zaten dünkü videomda.
Alırsan ismimi eline alırsın. Kendini tanrı sanarsan sikerim o rüyadan uyanırsın.
Hadi şimdi siktir git.
Yani adam çok ciddiye almamış arkadaşlar. Yani ciddiye alsa da öyle profesyonel bir iş tabi beklemiyoruz Jahrein'den de. Yani adam eğleniyor, dalga geçmiş aslında baktığınızda. Şu baştaki kısmı tekrardan bir almak istiyorum. Girişi hoşuma gitmiş.
Gözümü bir açtım, kontra sikmiş. Kahvaltı ettim, yine beni sikmiş. Sesini tanımadım, sensi de sikti. Hepsi de sikmiş, bici bici ezel instada sikti.
Hani bir önceki videomda da söylemiştim. Jahrein'in Kontra'ya yapmış olduğu eleştiri 2-3 yıllık olay. Yani bu süreçte Contra birçok şarkı çıkardı. Ne kadar çok aktif olmasa da çıkardı yani görmüş olduğumuz üzere. Yani onlar da yer vermeyip bu yılda yer vermesini ben tuhaf karşılamıştım. Yani Jahrein'den prime ihtiyacı var mı bilmiyorum ama yani durduk yere bahsetmesi bana çok saçma geldi. Yani bu şarkıyı böyle ciddi bir diss olarak değil de eğlence parodi konseptinde bakarsak bence tatmin edici, eğlenceli bir şarkı olmuş ya. Benim yorumlarım bunlar kankalar. Beni tatmin etti diyebilirim. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yarın Mav röportajı geliyor. Beklemede kalın abi. Kendinize o zaman dikkat edin. İyi bakın ve bay bay.